Yok, kesin gitti bu. Gitti vallahi. Kızına gitti herhalde. Aman gitsin. Zaten yeri orası onun. Giderse gitsin. O da orada olmuş mu ya? Hiç olmamış. Şimdi ben bunu nereye koyacağım? Orası. Soracaklar kesin bana şimdi bu ne bu ne diye. Ne yapayım ben bunu? Şuna bak. Ormanın içinde bir başıma koymuş beni. Çakallar mı yer, kurtlar mı belli değil. O ne be? Maket yılan mı o? Ay! Ay! Baba! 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 Baba yetiş baba baba!
Ne oldu Safiye?
Baba solucan solucan yerde vallahi bayılacağım, düşüp bayılacağım.
Ne var yerde, ne oldu?
Midem kalktı. Solucan solucan baba.
Hay Allah, bunun için mi kıyameti kopardın?
Baba solucan diyorum solucan. Bas öldür bas bas.
Yazık değil mi Safiye?
Ne yazığı baba? Bas öldür ne olursun bas öldür.
E onun da canı var kızım. Ben şimdi alırım onu, bırakırım dışarı, gider o.
Baba olur mu? Yumurtlar apartmana yayılır. Kuşlara ver. Aa, yok olsun.
Bunlar ne olacak?
Ben temizlerim onu da temizlerim. Siler süpürürüm ben. Hay Allah'ım ya. Kesin bilerek yaptı o Naci. Kesin bana inat yaptı ben biliyorum. Aklı sıra beni iyileştirecek. Şuna bak. Yedireceğim sana o solucanı. Şuraya bak mahvoldu evim. Bana iş çıktı yine pislik içinde. Allah'ım ne olur yardım et.
Han, sadece konuşacaksın. Ne hissediyorsan onu anlatacaksın.
Ben ne hissettiğimi kendi karıma bile anlatamazken bir yabancıya anlatacağım ve bu o kadar kolay olacak. Öyle mi?
İşte tam da bu yüzden bize değil, bana değil, bir yabancıya anlatacaksın. Çünkü ondan utanmana gerek yok.
İstemiyorum İnci. Ben o günleri ne düşünmek istiyorum ne de konuşmak. Beni bir hastalık gibi göreceğini bildiğim halde bir tek sana açtım içimi. Ama belli ki hata etmişim.
Eğer benim çocuğumun babası sen olacaksan bunu yapmak zorundasın.
Yoksa?
Yoksa biliyorsun.
Baban gibi mi olacağımı düşünüyorsun? Kendi çocuğuma zarar verebileceğimi mi düşünüyorsun gerçekten?
Ben araştırdım. İyi isimler buldum. Senin için bir liste yaptım. Psikiyatristler. Al. Bak, düşün taşın. Kararını ver.
Bir soru sordum sana.
Evet. Şu an baba olmaya hazır olmadığını düşünüyorum.
Sen bunu nereden biliyorsun ya?
Hala çocukluğunu arıyorsun çöplükte. Oradan biliyorum. Önce ona babalık etmen lazım. Onu büyütmen lazım. Onun başını okşaman lazım. Ablaların yardım alsın isterdin değil mi? Bir yabancıdan da olsa. Onlar iyi olsun, yüklerinden kurtulsun. İsterdin değil mi?
Sen de onlar kadar delisin diyorsun.
Sen de onlar kadar değerlisin diyorum. Kendin için olmasa da benim için çok değerlisin. Kendine bunu yapmanı istemiyorum. Hayatın boyunca tek bir an daha kendini çöp gibi hissetmeni istemiyorum.
Ben daha fazla duramayacağım. Pardon.
Han, gitme.
Özür dilerim.